İnternet hayatımızın vazgeçilmez bir parçası haline geldi. İnternet sayesinde ihtiyacımız olan bilgiye hızlı ve kolay bir şekilde ulaşabiliyor, bankacılık işlemlerimizi gerçekleştirebiliyor ve online alışveriş yapabiliyoruz. Fakat interneti doğru ve güvenli bir şekilde kullanmadığımızda birçok tehlikeyle karşı karşıya kalabiliriz. Örneğin kötü niyetli kişiler fotoğraf, video, şifre gibi kişisel bilgilerimizi ele geçirebilir, bu bilgileri kötü amaçlar için kullanabilirler. Peki, interneti güvenli bir şekilde kullanabilmek için nelere dikkat etmeliyiz? İnternette karşılaşabileceğimiz tehlikeler nelerdir? Sizden kimlik bilgilerinizi isteyen kişilere ve sitelere karşı dikkatli olun. Bu bilgileri paylaşmadan önce mutlaka bir büyüğünüze haber verin. Banka veya firmalar sizden kişisel bilgilerinizi e-posta yoluyla göndermenizi istemez. Bu e-postalar virüslüdür. Açmadan silin. Çekilişte bir hediye kazandınız şeklinde ekranınızda çıkan reklam ve haberler çoğunlukla virüslüdür. Bu reklamlara tıklamayın. İnternetten korsan film yayımlayan sitelere girmeyin. Bu siteler bilgisayarınıza virüs bulaştırabilir. Ayrıca bu sitelerden korsan film izlemek emek hırsızlığıdır ve yasal değildir. İnternetteki her web sitesi güvenli değildir. Bu nedenle virüs programı kullanın ve büyüklerinizden güvenli internet sitelerini öğrenin. İnternetteki bilgilerinizi korumanın yollarından biri de güçlü şifreler oluşturmaktır. Harf, rakam ve özel ifadelerden oluşan karmaşık şifreler oluşturarak bilgilerinizi koruyabilirsiniz. Sosyal medya uygulamalarını kullanırken çok dikkatli olun. Tanımadığınız kişilerin arkadaşlık tekliflerini kabul etmeyin. Sosyal medyada tanımadığınız kişilerin paylaştığı videoları kesinlikle açmayın. Bu videolar bilgisayarınıza virüs bulaştırıp hesabınızın başkalarının eline geçmesine neden olabilir. Bu siteler üzerinden ısrarla sizinle iletişime geçmeye çalışan kişilere karşı dikkatli olun. Bu durumu mutlaka ailenize haber verin. İnternetten asla tek başınıza alışveriş yapmayın. İhtiyacınız olan bir ürün varsa bunu ailenizden isteyin. Gerçek hayatta yapmayacağınız bir şeyi internette de kesinlikle yapmayın.
İnternet hayatımızın vazgeçilmez bir parçası haline geldi. İnternet sayesinde ihtiyacımız olan bilgiye hızlı ve kolay bir şekilde ulaşabiliyor, bankacılık işlemlerimizi gerçekleştirebiliyor ve online alışveriş yapabiliyoruz. Fakat interneti doğru ve güvenli bir şekilde kullanmadığımızda birçok tehlikeyle karşı karşıya kalabiliriz. Örneğin kötü niyetli kişiler fotoğraf, video, şifre gibi kişisel bilgilerimizi ele geçirebilir, bu bilgileri kötü amaçlar için kullanabilirler. Peki, interneti güvenli bir şekilde kullanabilmek için nelere dikkat etmeliyiz? İnternette karşılaşabileceğimiz tehlikeler nelerdir? Sizden kimlik bilgilerinizi isteyen kişilere ve sitelere karşı dikkatli olun. Bu bilgileri paylaşmadan önce mutlaka bir büyüğünüze haber verin. Banka veya firmalar sizden kişisel bilgilerinizi e-posta yoluyla göndermenizi istemez. Bu e-postalar virüslüdür. Açmadan silin. Çekilişte bir hediye kazandınız şeklinde ekranınızda çıkan reklam ve haberler çoğunlukla virüslüdür. Bu reklamlara tıklamayın. İnternetten korsan film yayımlayan sitelere girmeyin. Bu siteler bilgisayarınıza virüs bulaştırabilir. Ayrıca bu sitelerden korsan film izlemek emek hırsızlığıdır ve yasal değildir. İnternetteki her web sitesi güvenli değildir. Bu nedenle virüs programı kullanın ve büyüklerinizden güvenli internet sitelerini öğrenin. İnternetteki bilgilerinizi korumanın yollarından biri de güçlü şifreler oluşturmaktır. Harf, rakam ve özel ifadelerden oluşan karmaşık şifreler oluşturarak bilgilerinizi koruyabilirsiniz. Sosyal medya uygulamalarını kullanırken çok dikkatli olun. Tanımadığınız kişilerin arkadaşlık tekliflerini kabul etmeyin. Sosyal medyada tanımadığınız kişilerin paylaştığı videoları kesinlikle açmayın. Bu videolar bilgisayarınıza virüs bulaştırıp hesabınızın başkalarının eline geçmesine neden olabilir. Bu siteler üzerinden ısrarla sizinle iletişime geçmeye çalışan kişilere karşı dikkatli olun. Bu durumu mutlaka ailenize haber verin. İnternetten asla tek başınıza alışveriş yapmayın. İhtiyacınız olan bir ürün varsa bunu ailenizden isteyin. Gerçek hayatta yapmayacağınız bir şeyi internette de kesinlikle yapmayın.
İnternet hayatımızın vazgeçilmez bir parçası haline geldi. İnternet sayesinde ihtiyacımız olan bilgiye hızlı ve kolay bir şekilde ulaşabiliyor, bankacılık işlemlerimizi gerçekleştirebiliyor ve online alışveriş yapabiliyoruz. Fakat interneti doğru ve güvenli bir şekilde kullanmadığımızda birçok tehlikeyle karşı karşıya kalabiliriz. Örneğin kötü niyetli kişiler fotoğraf, video, şifre gibi kişisel bilgilerimizi ele geçirebilir, bu bilgileri kötü amaçlar için kullanabilirler. Peki, interneti güvenli bir şekilde kullanabilmek için nelere dikkat etmeliyiz? İnternette karşılaşabileceğimiz tehlikeler nelerdir? Sizden kimlik bilgilerinizi isteyen kişilere ve sitelere karşı dikkatli olun. Bu bilgileri paylaşmadan önce mutlaka bir büyüğünüze haber verin. Banka veya firmalar sizden kişisel bilgilerinizi e-posta yoluyla göndermenizi istemez. Bu e-postalar virüslüdür. Açmadan silin. Çekilişte bir hediye kazandınız şeklinde ekranınızda çıkan reklam ve haberler çoğunlukla virüslüdür. Bu reklamlara tıklamayın. İnternetten korsan film yayımlayan sitelere girmeyin. Bu siteler bilgisayarınıza virüs bulaştırabilir. Ayrıca bu sitelerden korsan film izlemek emek hırsızlığıdır ve yasal değildir. İnternetteki her web sitesi güvenli değildir. Bu nedenle virüs programı kullanın ve büyüklerinizden güvenli internet sitelerini öğrenin. İnternetteki bilgilerinizi korumanın yollarından biri de güçlü şifreler oluşturmaktır. Harf, rakam ve özel ifadelerden oluşan karmaşık şifreler oluşturarak bilgilerinizi koruyabilirsiniz. Sosyal medya uygulamalarını kullanırken çok dikkatli olun. Tanımadığınız kişilerin arkadaşlık tekliflerini kabul etmeyin. Sosyal medyada tanımadığınız kişilerin paylaştığı videoları kesinlikle açmayın. Bu videolar bilgisayarınıza virüs bulaştırıp hesabınızın başkalarının eline geçmesine neden olabilir. Bu siteler üzerinden ısrarla sizinle iletişime geçmeye çalışan kişilere karşı dikkatli olun. Bu durumu mutlaka ailenize haber verin. İnternetten asla tek başınıza alışveriş yapmayın. İhtiyacınız olan bir ürün varsa bunu ailenizden isteyin. Gerçek hayatta yapmayacağınız bir şeyi internette de kesinlikle yapmayın.